Kanalımdan herkese merhabalar. Alev Alev dizisi gelecek bölümünde neler olacak? Dizi final olmasın, bir sezon daha izlemek istiyoruz diyenler videomu beğensin, sayımızı görmüş olalım. Bu bölümde Ozan'ın sonu gerçekleşti. Ozan Çelebi tarafından vuruldu ve ölecektir. Çelebi ise her türlü kaçmanın bir yolunu buldu. Çelebi bu saklanma olayında annesinden yardım alacaktır. İskender ise annesini görmek istemediğini söyleyecek. Çelebi'nin annesi bu sefer Çelebi'ye yardım etmeyecek. Çelebi yakalanacaktır ve kendini öldürecektir. Bugünlük bu kadar. Videomun devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.